Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kameraya bakamıyorum. Wolf Team Türkiye çekeceğiz. Gelsinler abi. Lan arkadan. Tamam. Lan yediler. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Kadir arkadaşımız da burada. Mehmet de burada. Şu an ben de buradayım arkadaşlar. Mehmet arkadaşımız oynuyor. Odaklan, odaklan, ha, odaklan. Arkadaşımız Zayıt'la arkadan gider. Şimdi arkadaşlar bunu alacağım. İyi, fena değil. Buz. Oha, birbirimizi aldık. Alan bir de olsun mu?
Yok be, evet.
Arkadaşımız bir tane bile öldüremiyor. Bari ben bir tane öldürdüm. O yeter. Bir maç. 100 puan. Adamda efsane vardı lan.
Niye almadın oğlum?
Öldüremedim ki. Hem öldürseydim de. Bir dakika. Klavyede bir sorun var arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, Wolf Team'ı nasıl yüklersiniz? Onu da atacağız arkadaşlar ama şimdi değil.
Bak ya, alsan ya gitti.
Aynı zamanda ama sonra bunu çektikten sonra şöyle arkadaşlar, klavye bok gibi ya. Şöyle alanın yine bana zahit geldi. Olsun, bu da güzel. Abicim ben zahitle oynayamam ya. Düştü ya ama. Düşmemiş lan.
Ben zayıfla oynuyorum çünkü dürbündürlüğü seviyorum. Odaklan. Odaklan. Odaklan.
Al. Ay ananın. Bana niye vuruyorsun oğlum? Gitsene robota bu. Odaklan. Kadir arkadaşımıza biraz çekelim. Kadir arkadaşımız biraz işsiz olduğu için böyle. Beyin çakmış. Sen mi çaktın? Sen çakmış. Ya. Neyse.
Allah! Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Fazla çekmeyelim. Evet arkadaşlar, ne diyeyim ki ya, bok gibi oynadık. Arkadaşlar herkes bay bay. Beğenme butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.